Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve 7. koşu başladı. 2 numaralı Flash Pest yarışa başlamadı sevgili izleyiciler. 2 numaralı Flash Pest, evet, görüntüye de geldi. Koşuya başlamadı. Koşunun liderliğini içeriden gelen 5 numaralı Haylazım almıştı. Yarım boy gerisinde ikincilikte 3 numaralı Win For You var. Bu iki safkanın 4 boy kadar gerisinde üçüncülükte 9 numaralı Winnie Wings yer alıyor. 1 boy kadar geride 6 numaralı Soner Bey dördüncülüğe geldi. Bu safkanın 1 boy gerisinde 4 numaralı İşin Aslı 2,5 boy kadar geride. 1 numaralı Çayır Ağası, onun da hemen önünde 7 numaralı Şen Akyüz ilerliyor ve bu sıralamayla safkanlar son 600 metreye doğru ilerliyor. 5 numaralı Haylazım yarım boy farkla koşunun lideri. 3 numaralı Win For You ikincilikte, 3 boy kadar geride 3. sırada 6 numaralı Soner Bey var. Onun bir boy kadar gerisinde içeride 9 numaralı Winnie Wings, yanında 4 numaralı İşin Aslı, bir boy gerilerinde 7 numaralı Şen Akyüz sırasıyla viraj dönülüyor. 5 numaralı Haylazım virajı lider döndü. 3 numaralı Win For You ikincilikte, dışarıda 6 numaralı Soner Bey var, içeride 9 numaralı Winnie Wings, geriden 7 numaralı Şen Akyüz'ün 4 numaralı İşin Aslı'nın ataklarıyla son 200 metreye geliniyor. 5 numaralı Haylazım lider, ortadan 4 numaralı İşin Aslı, içeriden 7 numaralı Şen Akyüz, geriden Soner Bey geliyorlar. İşin Aslı ve içeride Şen Akyüz buluştu bariyer dibinde. Çayır Ağası da var. Son 100 metreye girildi. İçeriden 7 numaralı Şen Akyüz, Çayır Ağası geldi. İşin Aslı'yla buluştu. 7 numaralı Şen Akyüz önde. 4 numaralı İşin Aslı geliyor. Son hatayla rakiplerini yakalıyor. 4 numaralı İşin Aslı mı, 1 numaralı Çayır Ağası mı, 7 numaralı Şen Akyüz mü kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı. 6 numaralı Soner Bey 4. 5 numaralı Haylazım da koşuyu 5. olarak tamamladı. 4 numaralı İşin Aslı mı, 1 numaralı Çayır Ağası mı, 7 numaralı Şen Akyüz mü kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı.